Her müzenin bir öyküsü vardır. Bizim öykümüz Hava Kuvvetleri'nin envanterine girmiş, uçak yapmış, devlet görevi, millet görevi yapmış uçakları sergiliyoruz. Emekli personel geldiğinde hangi uçağın önünden geçerlerken duygulandıklarını görüp ne zaman görev yaptıklarını takip edebiliyoruz. Benim de daha önce görev yaptığım uçaklar burada sergileniyor. T otuz yedi uçağı tekamül uçuş eğitiminde benim de uçtuğum bir uçak. Çiğli sekiz üç beş yalnız anonsu yaptığımı hala çok net hatırlıyorum. Yine F dört uçağı benim e, birinci Anajet Üs Komutanlığı yüz on ikinci Filo'da görev yaptığım F dört uçağı da burada sergileniyor. Önünden geçerken selam verip eski günleri duyguyla yad ederim. Benim için çok anlamlıdır.
Müzelik Öyküler Belgesel ekibi olarak böyle müzeleri gezdiğimiz zaman, böylesi öyküleri dinlediğimiz zaman bu belgeseli yaptığımız için mutlu oluyoruz. İstanbul Hava Kuvvetleri Müzesi'nin öyküleri sizi de büyüleyecek.
Hava Kuvvetleri'nde her sorti bir kahramanlık hikayesidir. Her sortinin çok ciddi bir bilgiyle hazırlık yapılması gerekir. Çok büyük dikkat ve titizlikle hazırlanan görevlerin aynı özenle icra edilmesi gerekir. Ve inişe, inişten sonra uçağınızı bakımcınıza teslim edene kadar sorti bitmez. Her sorti aynı ciddiyettedir. Uçuştayken aklınıza ne korku gelir, ne evde çocuğunuz gelir, ne inişten sonra ödeyeceğiniz fatura gelir. Sadece görevini tam yapmak önemlidir. Mümkün olan en iyi şekilde hazırlandığınız için milletinize olan görevinizi, borcunuzu hakkıyla veriyor olmak, ödüyor olmak bizim için çok önemlidir. Zaten o hazla ineriz, o hevesle hazırlık yaparız uçuşlarımıza. Hocalarımız da bizi böyle eğitirler.
Teşekkürler. İstikbal göklerdedir vizyonunu bize katan Atatürk'e. Teşekkürler bu vizyonla dünya standartlarının üzerine çıkmış pilotlarımıza.
Hava Harp Okulu'nda çok ağır eğitimler alıyoruz. Hem mühendislik hem askeri eğitimler alıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bunu şöyle anlatmış. Teğmenlik belgesi, teğmenin kıtaya giriş müsaadesidir. Eğitim kıtada başlar diye anlatıyor. Hava Harp Okulu'nda hem mühendislik hem de askeri eğitim olmak üzere çok ciddi eğitimler alırız. Bu eğitimlerden sonra teğmen rütbesiyle mezun olduğumuzda ikinci Anajet Üs Komutanlığı Uçuş Okulu'na devam ederiz. Burada eğitim çok zorludur. Burada havacılığın ilkelerini öyle yoğun, öyle dikkatli anlatırlar ki sizin reflekslerinize yerleştirirler. Bu reflekslerle eğitime devam edersiniz. İçinde bulunduğumuz dünya koşullarında muharebe tecrübesi en yüksek, bilek gücü en kuvvetli pilotlardır Türk Hava Kuvvetleri'nin pilotları. Bu eğitimi al- alırken e, hocaların yoğun gayretleri, yoğun çabaları, öğrencinin çok azimli bir tavrı vardır.
Filolara gittiğimizde harp hazırlık eğitimlerini tamamladıktan sonra da bir abi kardeş, aile samimiyetiyle, e, usta çırak e, ilişkisiyle işimizi öğreniriz. Teknik olarak her şeyi talebeler bilirler ama hocalar bunların ona, ona iyice yerleştiğinden emin olmak isterler. Çünkü uçağınızın altında ağır yüklü mühimmatlarla sizi tek başınıza göreve gönderiyorlar. İyi olduğunuzdan, görevin hakkını verebileceğinizden emin olmak isterler. Bunun için de ne gerekiyorsa yapıyoruz ve şu anda dünya standartlarının çok üzerinde bir muharebe gücü, kuvvetli bir tecrübeyle devletimizin, milletimizin yanındayız.
Bu belgeselin yönetmeninin çocukluk yıllarında gezmekten keyif aldığı, defalarca ziyaret ettiği müze olan İstanbul Hava Kuvvetleri Müzesi, belki de bu belgesel serisinin oluşmasına ilham olmuştur. Uçakları yakından görmek, onlarla uçtuğunu hayal etmek, belki de birçok gencin hayal dünyasını genişletmiştir.
Buraya her yaştan ziyaretçimiz gelmektedir. Atalarının mirasını görmeye geliyorlar. Bu bizim için gurur verici. Özellikle heyecanla gelen, merakla gelen gençleri burada ağırlıyoruz. Büyük bir hevesle geliyorlar. Uçakları gördüklerinde çok heyecanlanıyorlar. Hayaller kuruyorlar. Biz onlara burada bu hayallerin kurulmaya değer, ulaşılabilir olduğunu anlatmak istiyoruz. Bir örnek bahsetmek isterim. Ee, Albay Esra Özatay, dünyada nadir bir kariyer olan Akrotim Filo Komutanlığı yapmıştır. Lisedeyken, henüz talebeyken müzeye geldiğinde e, çekindiği fotoğrafları e, Akrotim Filo Komutanı olarak, Akrotim pilotu, pilotu olarak e, çekindiği diğer fotoğraflarla beraber sergiliyoruz. Gençleri bu hayallerin peşinde koşmaya değer olduğunu, ulaşılabilir olduğunu anlatmak istiyoruz ve onların buna inanmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Gelen gençler uçakları gördükleri zaman aynı bizim kadar heyecanlanıyorlar ve onlara dokunabiliyorlar, içini, kokpitini açıp bakabiliyorlar. Genç, genç ziyaretçilerimizden dokuz on yaşlarında bir çocuk buraya geldiği zaman ben pilot görmek istiyorum diye söylüyor. Görevli arkadaşlar bilgi verdiler. Hemen yanına gittim. Beraber fotoğraf çektirdik ve onunla konuştuk. Ne yapması gerektiğini sordu bana. Çok iyi matematik bilmesi gerektiğinden bahsederek. Onu gençleri yüreklendirmek, bizim burada kendimize silah arkadaşı yetiştirmek gibi bir misyon hissediyoruz.
O kadar güzel öyküler var ki bu müzede, her birini bu belgesele sığdırmak mümkün değil elbette. İstanbul Yeşilköy'deki Hava Kuvvetleri Müzesi'ni ziyaret ederseniz, tüm öyküleri yakından görebilirsiniz.
Müzede ilk önemli olarak dikkat edilmesini istediğimiz eserimiz Pezetel, arkamda görmüş olduğunuz Pezetel uçağı. Polonyalı mühendislerle beraber Kayseri Tayyare Fabrikası'nda altmış altı adet seri olarak üretilmiş tek kişilik bir önleme uçağı, hava muharebesi uçağı. Dünyada kalan son orijinal nüsha müzemizde sergilenmektedir. Diğer uçaklarımız, altmış uçağımız var. Bunlar kronolojik olarak ve büyüklüklerine göre müzede hem kapalı hem de açık alanlarda sergilenmektedir. Uçaklar ilk olarak e, müzenin karakteristiğini yansıtmaktadır. Kapalı alanlarımızda yine e, ilk şehitlerimizden başlayarak şehitlerimizin hatıralarının temsillerini burada sergiliyoruz. Üniformalar ve Hava Kuvvetleri tarihi ile ilgili bilgi veriyoruz. Ama tabii özellikle ziyaretçiler açısından e, müzeye geldiklerinde uçakları görmelerini önemsiyoruz.
Hava Kuvvetleri'nin tarihine şahitlik etmek için, Cumhuriyet'in kuruluşundan itibaren envantere girmiş uçakları görmek için, şehitlerimizin hatıralarına dahil olmak için bu müzeyi gezmelisiniz. Makine ve kimya endüstrisinin seri olarak ürettiği Uğur uçağını, Kayseri Tayyare Fabrikası'nda üretilen Pezetel uçağını görmek için bu müzeye gelmelisiniz. Cumhuriyet'in kuruluş vizyonundaki ileri görüşlülüğe şahitlik etmelisiniz.
Ziyaretçilerimiz buraya geldikleri zaman ilk şehitler salonumuzda onları karşılıyoruz. bin dokuz yüz on dört yılında Kahire seferini yaparken şehit olan pilotlarımızın hikayesini anlatıyoruz. Bu eserler iki bin yirmi yılında Sabancı Olgunlaşma Enstitüsü tarafından restorasyonları yapılarak sergilenmektedir müzemizde. Burada çok beni duygulandıran ve etkileyen, ziyaretçilerimizin bilmesini istediğim bir hikaye var. Bu e, pilotlar kış şartlarında göreve gidiyorlar. Uçakların kanopilerinin olmadığı dönemde üstü açık olduğu için aileleri onları çok iyi hazırlamışlar bu göreve. Başlıklar örmüşler, kazaklar örmüşler, kendilerini ısıtması için pikeler hazırlamışlar. Şehadetten sonra e, bunları e, tabii memlekete geri getiriliyor bu eserler. E, şimdi sergiliyoruz ama restorasyonları yapılırken ceplerinde onları bu göreve hazırlayıp gönderen belki anacığının, belki eşinin, kim bilir belki sevdiğinin e, yazdığı küçük kağıtlarda onları korumasını istedikleri duaları bulduk. Yüz yıl sonra biz bu duaların çevirisini yapıp bu eserlerin yanına koyduk. Hayatları bir daha asla aynı olmayacak bu analar, bu eşler, bu kadınlar. Bugün de yaptığımız gibi o ağıtların arasında, şehitlerin arkasından yaktıkları figanların arasında mevlüt yapmışlar. Bu mevlütte ikram edilen şekerlerin keseleri, hazırlanan mevlüt mendilleri yine bizim müzemizde sergilenen eserlerimizin arasında.
Boğazımız düğümlendi, yüreğimiz titredi. Siz bir de o duaların yazılı olduğu kağıtları yakından görseniz, bu vatan için feda edilen kahramanlarımıza bir kez daha minnet ve saygı duyarsınız.
Müzemizin öykülerinden birinden daha bahsetmek isterim. Buraya geldikleri zaman Cumhuriyet'in şimdiki çocuklarının Cumhuriyet'in kuruluşundaki gayreti anlamalarını sağlayan fotoğraflardan bir tanesinden bahsetmek istiyorum. Ee, uçak savar ilk defa bin sekiz yüzlü yılların sonunda patenti alınıyor. Fakat cephede bunun bilinmesine imkan yok o dönemin teknolojik koşullarında. Uçakla taarruz geldiği zaman bizim atalarımız şimdi de ünlü kıvrak zekalarıyla bir çözüm geliştiriyorlar. Çapraz V şeklinde ayakları olan makinalı tüfeği e, uçaklara hareket edecek şekilde dönüştürüyorlar. Bir kağnı tekerleğinin üzerine oturtup sabitliyorlar, çukur kazıyorlar ve onu yatay hareket edecek şekilde uçağı takip edebilmek için e, kendilerince uyumlu, uyumlu, uyumluyorlar. O fotoğrafta bir dürbüncü var. O dürbüncü kenarda e, uçağın nerede olduğunu tarif ediyor. Gençlerimizin, ziyaretçilerimizin geldiğinde o dürbüncünün ciddiyetini görmelerini çok önemsiyorum. Çünkü o ciddiyet Türkiye Cumhuriyeti'ni, o adanmışlık Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdurdu. Neyi teslim aldıklarını ve emaneti ne ciddiyetle korumaları gerektiğini anlattığını düşünüyorum. Türk askeri Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette, yurt dışında yaptığı görevlerde, yurt içinde yaptığı görevlerde varlığıyla güven veren bir unsurdur. Yaptığı görev ne olursa olsun asker geldiyse bakış açısı, insanların rahatlığı farklı bir seviyede oluyor. Biz bunu biliriz, buna layık olmak için çalışırız ve buna layık olacak şekilde kendimizden sonra geleni yetiştirmek için çaba harcarız.
Müzelerin öyküleri vardır. İşte böylesi öyküleri dinlemek ve kayıt altına almak için ülkenin her karış toprağını gezmeye kararlıyız. Gidin, annenizi, babanızı götürün, çocuklarınızı, eşinizi götürün ve müzelik öyküler dinleyin.
Hava üstünlüğünün sağlanmadığı hiçbir muharebe kazanılamaz ve başarı olarak kabul edilmez. Bu kapsamda hava muharebesi uçakları av uçakları olarak bilinirler ve sınırlarda dost hattının üstünde beklerler. Hiçbir hava unsurunun girmesine müsaade etmezler. Bunun birkaç örneği var müzemizde. İlki Çanakkale cephesinde düşürülen Fransız uçağının pervanesi. Orijinal haliyle burada sergiliyoruz. Geldiklerinde duyguyla seyredeceklerdir. Diğeri Pezetel uçağından bahsetmiştik. Pezetel uçağı av uçağıdır. Önleme muharebe, hava muharebesi uçağıdır. Diğer bir örneği de dışarıda sergilenen F dört yirmi yirmi uçağıdır.
F dört uçağında e, geldiklerinde görecekleri dişler çocuk ziyaretçilerimizin de en çok ilgisini çeken uçak unsurudur. Sadece önleme uçaklarına, angajman yapan uçaklara çizilir. E, buraya geldikleri zaman bu uçakları deneyimleyeceklerdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk kadınına verdiği önemin ve çizdiği doğrunun bir işareti olarak Türk havacılık tarihindeki kadın pilotlarımızı tanıttığımız bir köşemiz var. Bu cesur, atılgan, dönemine göre çok meraklı ve ilerici kadınları ayak izlerini burada gösteriyoruz. Gençlere bir örnek teşkil etmesini istiyoruz ve bir kadın asker olarak da bu meşaleyi taşımanın gururunu yaşıyorum.